Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Scorpion Exo R 420'nin kullanıcı deneyiminden bahsedeceğim. Efendim buyurun.
Do it like me. Do it like me. Do it, do it, do it like me. Do it like me. Do it like me.
Kullanımı deneyiminden önce minik bir tanıtım yapayım. Ürünün Türkiye fiyatını bulamadım ama yurt dışındaki fiyatı 165 dolar. Ürünün kayış kilit sistemi cırt cırtlı bir yapıya sahip. Dolayısıyla çenenize kaskınızın ya da saçınızın durumuna göre özellikle uzun saçlı olanlar için bu ayarlama sistemi gerçekten güzel bir özellik ama plastikten yapılmış. Plastikten yapılması bence çok sorun değil. Önemli olan kalitesi. Kalitesi de bence Scorpion'a yakışacak şekilde bir kalitesi var. Durumlar için hızlı çıkarma petleri mevcut. Çıkarılabilir, yıkanabilir ve mikrop tutmayan pedlere sahip bir ürün. Kaskların olmazsa olmazı interkom yuvası. Gözlük kullanan kullanıcılar da unutulmamış. Kafanıza kaskınızı geçiriyorsunuz. Şuradaki kanallar vasıtasıyla da gözlüğünüz gözünüze çok güzel bir şekilde girip çıkıyor ve gözünüzde kulağınızın arkasında kasıntı vesaire oluşturmuyor. İşiniz bittiğinizde gözlüğü alıyorsunuz, kaskı da rahat bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Bu da kullanışlı olmuş. Ben testini yaptım. Benim için en çok önemli olan konulardan bir tanesi ağırlık konusu. Tabii böyle bir malzemesi olan ürün biraz ağır olması beklenir ama yaklaşık ben Türkiye'de çok net bir bilgisine ulaşamadım. Yabancı kaynaklara göre ağırlığına 4.8 libre falan diyor. Dolayısıyla da o çevirdiğimizde 2 küsürlere falan geliyor ağırlığı. Evet, gerçekten de birazcık ağır bir kask. Ama kafanızda taktığınızda da sizi çok rahatsız etmeyeceğini söyleyebilirim dostlar. Ürünün hem çene kısmında iki kademeli hem de üst kısımda tek kademeli havalandırma sistemi var. Camı kilitli bir sisteme sahip. Açılıp kapanırken birazcık zor olsa da açtıktan sonra mekanizmasal olarak kademesi de hiç de fena değil dostlar. Ürünü 2 hafta kadar hem şehir içi trafiğinde hem de çevre yoluna çıkıp birazcık hız testlerine baktım. Üzerine ekstra Sena'nın Interkomunu, ikili dual interkomunu da bağladım 7 seviyesindeki ürününü. Onun da videosu var. Açıklamalar kısmına linkini eklerim. Şimdi kasklarda en önemli hususlardan bir tanesi benim için ağırlıktır. İkincisi de sestir. Dolayısıyla ağırlığı biraz ağır gibi olsa da kafana geçirdiğin zaman çok aşırı rahatsız etmiyor. Güzel idare edebilirim ama idare edemeyeceğim bir şey var. Ses yapıyor. Çok ses yapıyor. Dışarının gürültüsünü almadan bahsetmiyorum bakın. Kendisi ses yapıp kullanıcıyı çok zarar veriyor. Yani bu neymiş diyorsun ya, kafana çıkarıp atasın geliyor. O yüzden ben bu kaskı sevmedim. Dolayısıyla da alırken çok fazla videolarını da göremedim. Etrafınızdan alırken zaten aslında Türkiye piyasasında da birazcık araştırdığımda çok fazla kalmamış. Yurt dışında var ama Türkiye piyasasında kalmamış. İkinci el falan da alacak olursanız da en azından bu anlamda size kılavuzluk etsin. Dolayısıyla bence o bütün özelliklerinin, güzel özelliklerinin yanında işte çıkarılabilir peti, interkom yuvasının olması, cam mekanizmasının çok güzel çalışması, iki kademeli çene havalandırması, üstte havalandırması olup arkadan hava çıkışı, tasarımı vesaire. Onların o bütünün hepsini küçücük küçük minnacık bir tek bir özellik hepsini böyle dirseğimize böyle itmemize neden oluyor. Dolayısıyla ses bizim için çok önemli. Zaten dışarının sesini almasından dolayı biz çok ciddi rahatsızken bir de kendinin ses yapması kesinlikle kabul edilebilir bir durum değil arkadaşlar. Benim yaşadığım tecrübeler bu şekildeydi. Bir sonraki çalışmada görüşmek ümidiyle. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.